Bir defa maddi kalkınma hamlesi. Nedir o? Denk bütçenin ve havuz sisteminin yapılmasıyla bir senede faize ödenen 565 milyar liralık ödemeden kurtulunması. 2023 bütçesinde devlet diyor ki bu sene devlet bütçesinden 565 milyar lira faize para ödeyecek. 520 milyar dolar bugüne kadar 20 senede ödemiş. 100 milyar dolar da şu 3 senede faize para ödeyecek. Hayır. Borçlanmaya devam ettiğimiz sürece bu faiz canavarından kurtulmamız mümkün değil. Öyleyse ne yapacağız? Borçlanmayacağız. Borçlanmamak için denk bütçeyi ve havuz sistemini yeniden inşallah hayata geçirecek. Kamudaki israf önlenecek. Bu milletin, bu dulun, bu yetimin, bu kamunun bir kuruşu dahi israf edilmeyecek. İmtiyazlı holdinglere bağlanan hortumları gelir gelmez inşallah kesip atacağız, kaldırıp atacağız. Bu milletin bir kuruş hakkını haksız yere imtiyazlı holdinglere aktarılmasına müsaade etmeyeceğiz. Bu kamu özel işbirliği projeleri, şehir hastaneleri projeleri, köprüler, otoyollar, havaalanları, bunların hepsi yeniden gözden geçirilecek. Ülkenin, milletin, devletin menfaatine bir şekilde yeniden düzenlenecek. Kimseye haksız yere beş kuruş aktarılmayacak. Bununla beraber milli kaynak paketleri kitabımızda belirtilen adımlar atılarak bir senede borçsuz, zamsız, vergisiz 150 milyar dolar kaynak bu milletin hizmetine sunulacak Allah'ın izniyle.